2019 yılından bu yana İstanbul'da görev yapmaktayım. Halka yardımcı olabilmek için, halkın sağlığında bir etkili rol oynayabilmek adına ambulans şoförü olarak görev yapmak istedim. Çok değişik bir duygu çünkü insanlar tarafından tepki alabiliyorum. Kimi çok fazla gurur duyuyor, mutlu oluyor, alkışlayanlar oluyor beni, tebrik edenler oluyor. Onun dışında bazı kesimde hani ambulans şoförü kadın olmaz gibi bir tepki sunanlar da oldu. Genel itibariyle tabii ki de çok olumlu dönüşler alıyorum. İnsanların gurur duyması hoşuma gidiyor. Trafikte tabii ki de çok fazla sorun yaşıyoruz. Öncelikle İstanbul içerisinde bizim en büyük problemimiz zaten trafik. Vakalara ulaşma süremiz artıyor trafikten ötürü. Kontrolsüz park edişlerden dolayı sokaklara giremediğimiz oluyor. Bunun dışında fermar sistemi bizim için çok önemli bir sistem aslında ama bu İstanbul'da çok yaygın değil, kullanılamıyor. Bu bizi çok zora düşürüyor. Emniyet şeridini kullanarak devam etmek durumunda kalıyoruz. trafikte zor dakikalar yaşadığımız çok fazla oluyor. E, 37 yaşındayım. E, 2007 senesinden beri İstanbul'un 112 ambulans servisine acil tıp teknisi olarak görev yapmaktayım. E, yaklaşık 5 yıldır da sağlık sürücü olarak ve eğitmen olarak görev yapıyorum. Aslında İstanbul trafiğinde tabii ki zor yani bu mesleği yapabilmek ama biraz cesaret ve özgüven isteyen bir iş. Ben hem sağlıkçı hem sürücü olarak bu işi yapmaktan gurur duyuyorum. Kadınların her alanda ne kadar güçlü, ne kadar yetenekli ve becerikli olduğunun göstergesi.